بسم الله الرحمن الرحيم.
Buyuruyor ki وَكَمْ اَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ. Yani nice nesiller gelip geçti. Hepsini helak ettik. Yani hepsi ölüp gittiler. Hel tuhissu minhum min ahadin ev tesma'u lehum rikza. Şimdi onlardan hiçbirini, min ahadin, hiçbirini duyuyor musun? Onlardan hiçbirini görüyor veya bir ses işitiyor musun? Hayır. Yani sana diyor ki geçmişine bak. Bak ki sana hayata nasıl bakman gerektiğini onlar anlatsın. Nasıl ki 100 yıl önce binlerce, milyonlarca insan vardı 100 yıl önce. Şu anda birisi hayatta değil. Birisi hayatta değil kardeşlerim. Yani 1900'lü yıllara ait görüntülere, videolara baktığınız zaman o yüzlerce, binlerce, milyonlarca insanların hiçbirisinin şu anda hayatta olmadığını göreceksiniz. Yani sana diyor ki eğer ölümü hatırlarsan sokakta yürürken farklı bir yürüyüşün olur. Eğer ölümü idrak edebilirsen, ölümü düşünürsen evinde farklı bir hayatın olur. Eğer ölümü düşünürsen çalıştığın kurumda elinin altında bulunan insanlara karşı muamelen de farklı olur. Eğer ölümü düşünürsen dünyanın ne kadar fani, gelip geçici olduğunu anlayacak, topluma, cemiyete, sokağa, hayata, hayatının bütün şubelerine nasıl bakman gerektiğini sana öğretecek ölüm. Onun için kardeşlerim, Müslüman hayatında ölümü asla unutmayacak. Sürekli onu zikredecek, sürekli onu hatırında, aklında tutacak kardeşlerim.